Merhabalar, iyi çalışma herkese. Tarih zaman fonksiyonlarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi ilk olarak nereden başlayacağız? Kitabımızın 148. sayfasındaki get date ile başlayacağız. Normalde PostgreSQL'de get date yok. Onun yerine farklı şekilde şu anki tarih zaman değerleri çağrılıyor. Beraber görelim. Onlardan birincisi arkadaşlar select current date. Current aktif demek. Current date dediğim zaman mevcuttaki tarih değerini getirmesi gerekiyor. F5'e bastım. Bakın bu şekilde 2020 0903. Tıpkı geçtiğimiz derste kitaplar tablomuza yapmış olduğumuz veri girişinde olduğu gibi geldi buradaki tarih değeri current date ile. Sonra devam ediyorum. Select current diyelim şöyle. Alt tire time, bu da zamanı veriyor. F5'e bastım. Şöyle yapalım. Üstteki select'i açıklama satırı haline getirelim. F5'e bastım. Bakın bu şekilde şu anda çalıştığı ana ait zaman bilgisi veriyor. 11.44 18 18 saniye ve salise formatında karşımıza gelmiş oluyor. Current time. Şimdi ben bunu değiştirdiğim zaman şuradaki 18 değişecektir muhtemelen. Bakın 34 oldu. 35, 36. Her çalışma saniyesinde burası bu şekilde değişiyor. Sağ tarafına eklenecek olan basamak sayısı ile şurada salise değerinin basamak duyarlılığı değiştirebilir. Ben mesela 1 yaptığım zaman bakın bu şekilde 2 oldu burası, gördünüz mü? Zaten sıfıra erişirse hiçbir şey yazmayacaktır. Bakın bu şekilde mesela 0 olduğu zaman 11, 44 tam 54 saniye geçe çalıştırmışız ilgili sorgumuzu. Ondan sonra bir de select now komutu var. Select now komutu F5'e bastığım zaman şöyle sonuna bir parantez açıp kapamak gerekiyor. F5'e bastığım zaman bu da yerel saati veriyor yine. İşte saat 11.45 şu anda. Artı 3 saat dilimi 2020 yılı Eylül ayı Eylül ayının 3'ü şeklinde. Tamam mı? Burası bu şekilde olacak. Şimdi biz sorgularla adım adım SQL kitabımıza baktığımız zaman kitabımızın 149. sayfasından itibaren date part'lar var. Date part'lara değineceğiz. Date part PostgreSQL'de yine farklı bir formatta kullanılıyor. Nasıl kullanıldığını göstereceğim ama çok ciddi bir şey yok. Çok ciddi bir fark olmadığını görüyor olacaksınız. Bu şekilde giriş yapmış olalım. Gelecek derste date part'lara değiniriz. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle.